Tavuk göğsü sevenler ve sevmeyenler.
İnsan
İnsanların ikiye ayrıldığı konulardan bir tanesi de kesinlikle bu. Ve ben üzülerek söylüyorum, sevmeyen gruptayım.
bu. Ama
Kilo vereyim ya da spora başladım kendimi geliştireyim dediğiniz anda tavuk göğsü sizin ayrılmaz bir parçanız oluyor. Yani neredeyse her tarifte tavuk göğsünü görüyorsunuz. Yağsız, tuzsuz, kuru, lezzetsiz bu eti ben dediğim gibi zaten sevmiyorum. Ama kilo vereceğim diye bir yola girdim ve yemek zorundayım. O yüzden de tavuk göğsünü daha yenilebilir kılmak için tarif arayışına giriştim. Ve bu tavuk köfte bana adeta göz kırptı. Siz de benim gibi kilo verme sürecindeyseniz ya da spor yapıyorsanız ya da sadece tadını seviyorsanız umarım bunu denersiniz ve beğenirsiniz. Tarifin detaylarını açıklamaya bırakacağım. Kullandığım ölçülerle yaptığım tavuğun yarısını buzluğa kaldırdım. Yani nereden baksanız karlı. Yanına da şöyle bir patates salatası uydurdum. Bence efsane oldu. Tavuk göğsünü şu ana kadar yenilebilir en iyi versiyonu diyebilirim. En azından benim için. Üstelik terbiye ve bekleme süresi de yok. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Sonraki tariflerde görüşürüz.